Diye biz de size katılıyoruz. Sloganımız kemerlerinizi sıkı bağlayın, sakın atmayın, geri dönüşümüz muhteşem olacak. Atık kemerlerden kol saati, kupya fular, bardak altlığı, yemek masası, kapı arkası süsü ve çanta. Dönüşümüz muhteşem olsun, fonksiyon olsun.
Arkadaşlar bahsedebilirsiniz başkanım.
Müzik kutusu yaptık.
Palandöken Özel Eğitim Meslek Okulu öğrencilerimiz
Saat yaptık.
yapmış güzel çalışmalar.
Anakarttan
Şey nerede hocam?
Akıl kadınlar en iyi arkadaşım Menekşe.
Evet.
Anakartı silgi gibi bir saat yapmıştık. Sonrasında arkadaki gördüğünüz pil taktık. Çalışıyor saatimiz. Kablodan asacağız saatimizi.
Tebrik ediyoruz. Çok güzel bir çalışma.
Beni. Çekiliriz gel. Çek fotoğrafını. Çek fotoğrafını. Nerede bizim fotoğrafçı?
Fotoğraf.
Şimdi ne yapacağım?
Proje geliştirmeyi amaçladım.
Bu kadar mı selam? Başka var mı daha? Senden tohum bir alalım.
Bu benim seram. Şöyle bir tane sulama sistemi var.
He. Evet.
O elektrik
He. Al. Al bunu sonra.
Bu ne kalsın?
Bu biraz evvel resim çekildik ya. Oradan alacaksınız.
Abi açılabilir miyiz? Geriye. Serhat geriye.
Plastik tabak alarak tekerlekli sandalye alabiliyoruz. Ben de bunları çocuklara aşılamayı hedefledim.
Ha, topla diyorsun, atma. Başka.
O şekilde ve animasyon ve oyun yaptım. İsterseniz şimdi göstereyim.
Burada yapabiliriz.
Evet, bahçemizi değerlendiriyoruz. Çiçeklendirmeyi düşünüyoruz.
Tamam. Kompost biraz bol yetiştiren üretelim, mantar üretelim.
Evet.
Sonra
Bugün burada çevre bilincini artırmak ve sıfır atık anlayışını toplumumuzun her kesimine yaymak amacıyla düzenlenen sıfır atık yarışması kapsamında bir araya gelmiş bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. İklim değişikliği sadece çevreyi değil, ekonomik ve sosyal hayatımızı da derinden etkileyen küresel bir sorundur. Bu nedenle geri dönüşümün Atıkların azaltılması ve sürdürülebilir yaşam bilincinin küçük yaşlardan itibaren kazandırılması büyük önem arz ediyoruz. Bu doğrultuda AK Parti teşkilatları olarak sadece bugünün değil, yarının da Erzurum'un için çalışmaya devam edeceğimizi vurgulamak isterim.
Güzel bir söz var.
Gerek yerel
Temizlik imandandır. Eğer biz Müslümansak, Allah'a inanıyorsak, onun Resulüne ve gönderdiği kitabı kabul ediyorsak mutlaka temiz olacağız. Bedeni temizliğimiz gibi çevre temizliği ve bölge temizliği. Bu duygularla bu yarışmaya katılan tüm okullarımızı, okul idarecilerimizi, öğretmenlerimizi ve velileri tebrik ediyorum. Sevgili yavrularımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bu yarışa katılmak önemli. Elbette ki yarışta birinci de olacak, sonuncu da olacak. Mühim olan yarışa katılmak. Ben bu yarışa katılmanızdan dolayı da bütün yavrularımızın yanaklarından öpüyorum. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Ayrıca burası bir bilim merkezi. 6 yaşla 15 yaş arası çocuklarımız burada teknoloji öğreniyorlar. Kodlamayı, matematiği, deney yapları, bakın burada deney yaplarımız var. Burada tarım var, matematik var, fizik var, kimya var. Hemen arka tarafta planetaryum var. Güzel uzayı izleme, hazırlanan o filmleri burada gözetleme imkanı var. Yan tarafa inşallah yeni bir eklenti daha yapacağız. Orada yine yavrularımızın gelecekte mucit olabilmeleri, teknoloji alanda kendilerini hazırlayabilmeleri için alanlar oluşturacağız. Hayvancılık şehri olacak, bir turizm şehri olacak, bir sanayi şehri olacak. Bu vesile.